Nerede iftar yemeğin kızım?
Ben de e, bir vakfın üyesiyim. Benim zaten ailem burada olmadığı için onlarla bir konsept yapmadım. Bir vakfın üyesiyim. Onlar iftar yemeği veriyorlar. Otelde onların yemeğine gidiyorum.
Bir de fiyatları söyle sevgili seyircilerimiz için.
Evet. <clears throat> Ayakkabım yüz yetmiş T L, elbisem iki yüz yetmiş, çantam otuz, küpem on T L. Öyle.
Evet, şimdi Su. yetmişlerde bu boy çok modaydı. Bizim kız arkadaşlarımız işte minisi, maxi ve midi derdik. Bu midi boya giyer, gider girerdi. Maxi iyice yerlere kadardı. Mini de buydu. yetmişlerden sonra günümüzde tekrar ortaya çıktığı için ben fazla yadırgamıyorum. Hep bunu uzun boylu kızlarda daha güzel olacağını düşünürken sen minyon halinle bunun bir kere daha ne kadar güzel göründüğünü bana, bizlere ispat ettin. Kötü bir şey bekliyordun ama demeyeceğim sonunda, yok.
Çok şükür. Ben de boyda hep korkarım.
Evet. Bir tek arzum, bir tek arzum. Mesela şimdi bakıyorum Emel'in topuğunu görüyorum. Daha yüksek topuk bulsaydın. Çünkü ben hep bu tip eteklerin, bu tip boydaki eteklerin yüksek topukla, boyun uzun da olsa, kısa da olsa, orta da olsa daha hoşuma gider. Kıyafetin güzel durmuş. Ee, sen buna kemer takmayı da düşünmüşsündür tahmin ediyorum. Tabii ki.
Çantamda.
Çünkü sen öyle bir kızsındır. Ama ben kemersiz. Arkadaşlarım ne diyecekler bilemeyeceğim. Çünkü bu yanında bu sarkan şeyleri, pileleri falan var.
Pile var bir de. Kemer taksaydım kesecektim.
Kemersiz. A- ayrıca kemerle de kullanabilirsin. O da ayrı bir konu.
Takabilirim şu anda.
O saklayarak.
Almış kemerini o alır, gösteriyor.
Evet, tabii.
Alter- Peki onu da tak, bir alternatif versiyonunu görelim.
Çantamdaki kemer. Evet, şöyle ki ben dedim kesin iftarda şimdi hani birden yemek yiyoruz ya. Karnım şişer, kemeri çıkardım, çantama koydum.
Hemen kıvır.
Yani kemersiz çok güzel ama görelim.
Evet, kemersiz daha
Kemeri de görelim.
Evet.
güzel.
Versiyonu olsun izleyicilerimiz için.
Demek ki benim fikrimdesiniz. Çünkü arkadaşlarım ne söyler deyip bilemediğimi söylemiştim.
Evet.
yetmiş altı olan belimi çıkarayım.
Çünkü desen akıyor ya Uğurkan abi.
Evet, evet. Bir de orada, orada orayı bozuyor, durdutuyor orayı.
Evet.
Kemer kesiyor.
Bu arada anlatsana, İran'da iftarlar, Ramazanlar nasıl geçiyor?
Şöyle. İran'da da yine çok böyle yemekler yapıyoruz, işte şatafatlı, her şeyi yapıyoruz, güzel yemekler. Ama şöyle ki biz her zaman, yani aile arasında tabii ki restoranda olursak değil, e, pilav hani yapıyoruz ya, bizim pilavımız ünlü. Mesela direkt iftarda onu yemiyoruz. on beş dakika, yirmi dakika böyle mesela sohbet falan ediyoruz ki biraz birden yemeyelim, midemiz ağrımasın, kramp girmesin. E, sonra e, yine pilav da yiyoruz. İşte çorba, başka şeyler var.
Mesela en e, güzel iftar yemeğinde ne vardır hazırlasan?
Başlangıç olarak çorba, sonra bir tane bizde şey var, yemek, e, ara sıcak. İsmi kuku sebzi ya da kuku lubya ismi bu.
Ne?
Nasıl bir şey?
Adı ne bir daha?
Çok güzel bir şey, hemen anlatıyorum. Harcını hazırlıyoruz, yumurtayla karıştırıyoruz, tavaya döküyoruz böyle. Şöyle pizza gibi yapıyoruz ama kalın oluyor. Ekmekle de yiyebilirsiniz, normal yiyebilirsiniz. Bir gün size yaparım, çok güzel.
E, ondan sonra onu yiyoruz işte ama mesela orucumuzu bazıları tuzla açar, bazısı suyla açar, hurmayla açar. Ondan sonra da biraz bekleyip pilavla horeşt, hani size yapmıştım tavuklu, ondan yiyoruz.
Oh bak o da yavaş yavaş iştahlanıyor.
O da. Ramazan davulcusu?
Bizde yok.
Niye?
Bizde Ramazan'da mı?
Biz mi uyanamıyoruz?
Biz alakası.
<laughs>
Demek ki biz uyanamıyoruz.
<laughs> Sahurda değil mi? Ay ben çok
Ay ben en çok,
Yok,
severim ama Ramazan'da.
ben sahuru o kadar çok
Ramazan'da vurucusu yok.
Ben de.
seviyorum ki.
Ben de. Hatta bizde şey de yok. E, hani ezan zamanında böyle top atarlar ya, ses geliyor, o da yok.
Uyukluya uyukluya yemek yemek. Ha? Ha.
Aa burada o top beklenir. O top sesi
Bizde
Televizyondan.
beklenir.
beklenir tabii.
Tabii. Evet, zaten başta Gülşah'ım da söylemişti.
Top patlayacak.
Tüm İslam aleminin de Ramazan'ını kutlamış, hayırlı olsun demiştik.
Evet.
Madem lafı geçti, sevgili İran, hayırlı Ramazanlar sizlere de diliyoruz ve sevgilerimizi yolluyoruz. Ee, ben seni beğendim.
Kemerle de böyle oldu.
Ben seni beğendim.
Teşekkür ederim.
Saçını, başını, yani söyleyecek fazla bir şey bulamıyorum. Bir tek takılsam boya takılırdım. Hayır, ona da şu anda takılmıyorum. Bir de takılsam çantana biraz daha küçük olsa mıydı derdim boyutlarının, böyle değil de bir tık daha, ama takılmıyorum. Hayır. Kemersiz lütfen. Çocuklar, çıkarttırabilir miyim kemeri? Gülşah, kemeri
Çıkarayım mı?
Gördük kemeri çıkarabiliriz tabii.
çıkarttırabilir miyim? Tamam.
Çıkarsın tabii. Ha?
Ne oldu?
İyi, yok bir şey. Ay bu benim kulağımdayken duymuyorum.
Daldı.
Evet. Evet, iyi ki kemerle gelmedin. Kemer çünkü e, elbisenin bütün havasını ve bütün modelini e, çaldı. Çünkü bu elbisenin kesiminde burası düz boy ipliğine göre burası verev kesildiği için, ucunda büzgüler olduğu için, elbise drapeyle burada toplandığı için sen onu kemerle kapattığın zaman elbise hiçbir numarası olmamış oluyor. Kırmızı ayakkabı seçmen müthiş. E, fakat kesinlikle süet bir çanta isterdim. Beni rahatsız etmedi. Fakat çok şık bir desen. Gerçekten çok klas duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, çok beğendim ben seni. Aferin Su.
Teşekkür ederim.
Beni öpmedin. <laughs>
Hani geçen sezon böyle bir öpücüğüm var ya.
Evet evet biliyorum. <laughs>
Diye.
Buyurun.
Teşekkürler.
Evet.
Ah Ramazan.
Ha yapalım.
Merhaba.
Hanım ya bugün.
Ha? Ha evet.
Hanım hanımcığım bugün böyle olmaz, yarın öyle olsun.
Vallahi ee, Uğurkan abinin dediği gibi ve Gülşah'ın dediği gibi elbise bu arada düz olsaydı beğenmezdik biz hiçbirimiz. Uğurkan abinin de beğenme nedeninin ne olduğunu düşünüyorum.
Ha, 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 aynen.
Boyunu da beğenme nedeninin o olduğunu düşünüyorum.
Düz olsaydı o boya laf söyleyebilirdim.
Hiçbirimiz, evet abi, hiçbirimiz beğenmezdik.
Vallahi o parmak bana girecekmiş.
Ee, elbisenin deseni çok başarılı bir desen. Ee, çünkü sol omuzundan itibaren orada böyle bir kurdelesi var bağlanan ve sonra bu tarafa doğru akıyor elbise, yani sağ tarafına doğru ve belindeki büzgü çok yerinde, çok doğru yerde büzülmüş.
Fula.
İyi ki kemer yok.
Kırmızı ayakkabılar zaten son öpücük olmuş. Ee, tam öyle. Çantan da idare eder. Ama fıstık gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bravo sana.
Bu senin solda başlattığın hareket elbisede burada fiyonkla şöyle geliyor büzgülerle. Buraya inerken bak etekte de o detay var. Eteğin bu tarafında daha fırfır gibi e, bir detay varken bu tarafı düz geliyor, gördün mü?
Şurada, solda. Evet.
Çok enteresan, çok iyi bir parça seçmişsin.
Arkaya kadar devam edin.
Kırmızı ayakkabılar zaten son öpücük olmuş. Ee, tam öyle. Çantan da idare eder. Ama fıstık gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bravo sana.
Bu senin solda başlattığın hareket elbisede burada fiyonkla şöyle geliyor büzgülerle. Buraya inerken bak etekte de o detay var. Eteğin bu tarafında daha fırfır gibi e, bir detay varken bu tarafı düz geliyor, gördün mü?
Şurada, solda. Evet.
Çok enteresan, çok iyi bir parça seçmişsin.
Arkaya kadar devam edin. Teşekkür ederim.
Kırmızı ayakkabıyı ben de sevdim. Çanta süet de olabilir. Deri, deri beni rahatsız etmedi. Ee, çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Gayet iyi görünüyorsun.
Emel de kırmızı ayakkabılarımı hiç beğenmemiş.
İddiada
Böyle yaptı. Bunun altına kırmızı olur mu?
Ben ayak
olur siyah beyaz kırmızıyı
İki senedir siyah beyaz kırmızıyı öğrenememiş.
ben ayakkabılarını beğenmedim demedim.
zaten...
Ayakkabılarını beğendim dedim. Sadece bunu beğenmiyorlar dedik.
Geveneğimize devam edelim.
Hayır, kırmızı olmaz dedi.
Yaklaş Su. Küpelerine bakalım.
Kırmızı olmaz dedi.
İlk defa farklı bir küpe.
Hayır, ben hep farklı küpeler takıyorum.
Baksana elbisenin detayları çok tatlı.
Elbise de harika, küpeler de çok güzelmiş.
Evet.
Desenlere de uyduğu için güzel olmuş.
Bakalım şimdi Su Cuma gününe kadar kalabilecek mi acaba iddiada?
Puanlarımızı veriyor muyuz? Veriyoruz.
Acaba bugünkü puanlar nasıl destekleyecek mi?
Su, kusura bakma ne olur. Yıldızsız beş.
Teşekkür ederim.
Ben de yazılmışı vardı burada dünden. Beş.
Teşekkürler.
Çok sıkılıyorum ama maalesef yine beş verdim.
Olsun Umut Bey.
Beş. İddiadasın hala.
Teşekkür ederim. Hiç sıkılmıyorum tam puan almaktan.
Evet, Ferda Nur'u alıyor. Aa bir dakika.
<laughs>
Ben alıştım hepsini
Alalım bari, seni mi kıracağız ya?
Hepsini alayım.
Tez canlı bu. Evet, seni yerine uğurluyoruz. Ferda Nur'u alıyoruz.